Hepiniz üçüncü Kilikya Ultra Maratonu'na hoş geldiniz. Evet, bu güzel ultra maratonun öncelikli olarak elli altı kilo
Üçüncü Kilikya Ultra Maratonu'nu bugün tamamlamış bulunmaktayız. sekiz kilometre, on beş kilometre, otuz üç ve elli altı kilometrelerde arkadaşlarımız e, yarıştılar. Aslında yarışmadılar. Kendileriyle yarıştılar. Mersin'in, güzel Mersin'in güzel beldesi olan Kız Kalesi'nde, tabiri caizse açık hava müzesinde bir koşu yaptılar.
var. Kadınlar elli altı K'da genel klasman işte bu şekildeydi. Koray Het! Adım adım Ankara koşu grubundan Engin Akkuş üçüncülüğü almış oldu böylece. İkinci olan isim F K Running'den. F K Running'den ve birinci olan isim alkışlarınızla Het Atletizm Spor Kulübü Başkanı ve kurucusu Koray Het! Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Zeki Kaya ve Het Atletizm Spor Kulübü'nden Rıdvan Aykul. Is Elizaveta Igoshina and the first place is Olena Maksimenko. This for our athletes.
Bir saniye.
Ve birincimiz Feriha Satılmış. Uğurluyoruz. Değerli protokolümüz bizlerle birlikte kalmaya devam ediyor. Ve kadınlar sekiz K'da genel klasmanda dereceye giren isimler.
Bugün Kilikya Maratonu'nun üçüncüsünü koştuk. Ee, daha evvel de ilk, ilk ikisine katılmıştık. Bugün de üçüncüsüne katıldık. Çukurova Beledi- Belediyesi ile beraber Het Atletizm, Atletizm Spor Kulübü olarak e, güzel bir başarı imza attık. Takım olarak başarılı olduk.
Ben otuz üç kilometre genel klasman birincisi. Diğer sporcuların da yaş grubuna ve genel klasmana girerek derecelerini yaptılar. Güzel bir yarış oldu. Hava çok sıcaktı, parkur çok zordu. Bunu Emrah Başkanımıza hediye ediyoruz. En kısa zamanda kendisiyle görüşmek istiyoruz. İnşallah bütün takım olarak kendisini bu hafta ziyaret edeceğiz.
Adım Fahrettin Çakay. Bugün Kızkalesi'nde Kilikya Ultramaratonu on beş K koşusunda e, yaş grubunda e, ikinci oldum. E, Het Atletizm Spor Kulübü ve e, desteğini esirgemeyen Çukurova Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Gonca Ateş Arıkan. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Kilikya Ultra Maratonu'nda on beş K parkurunda koştum. Kendi yaş grubumda üçüncü oldum. Spor ve sporcuyu destekleyen Çukurova Belediyesi'ne ve Emrah Kozay Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Bravo!
Merhabalar, Rıdvan Aykul ben. Yaklaşık üç yıldır bu sporu yapıyorum. Ee, uzun mesafe koşucusuyum. Adana'dan geliyoruz. Ee, antrenörüm Koray Het'le birlikte yarışlara hazırlanıyoruz. Bugün de buraya gelirken e, bizi destekleyen Çukurova Belediyesi'ne ve Sayın Emrah Kozay Başkanımıza çok teşekkür ederiz.